Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Şey, bunlar yapay kar, böyle bir şey. Yapay kar bunlar. Bunu almak diye bir şey yok. Bunu kendiniz evde yapabilirsiniz. Tabi bebek beziniz varsa. Bebek bezini yırtıyorsunuz. Bebek bez, işte bebek bezinin hani böyle çişlerini yapıyorlar ya bebekler. İşte on, onları işte onları şey yapan bebek bebekleri kur işte o, o şey işte bu. Ben buna su döktüm, böyle bir şey oldu. Yapay kar oldu bu. Buna hidrojel deniyor. Ben öyle duydum. Arkadaşlar işte böyle bir şey. Bebek bezinin içindeki tozların şeyi. Bebek bezinin içindeki tozlar işte. Böyle bir şey. Arkadaşlar bunu evde yapabilirsiniz. Bebek beziniz varsa, makasınız varsa bunu yapabilirsiniz. Çok kolay. Sadece bu bebek bezinin içindeki to- tozlar var. Pam- onun içindeki pamuklar da koy- koyun. İşte on, onları böyle bir leğene koyun. Sonra üstüne bir, bir buçuk ya bir sürü bir sürü su koyun işte. Sonra işte sonra bunları böyle bardaklara koyun. Böyle bir şey oluyor. Hebili. Elinizi de rahatlatıyor. Evde yaparsanız çok güzel. Dokun, ben size şu an bunu da anlatamıyorum ama dokunduğunuzda çok güzel oluyor. Popit gibi. Dur, yerine geri koyalım. Arkadaşlar bakın. Popit bildiğin ya. Bedava popit işte. Daha ne istiyorsunuz? Bedava popit. Popit'e o kadar para vereceğinize yapay popit işte. Yapay popit yapıyorum. Çek. Hop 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 hop. Bu hem yapay kar da olarak geçiyor adı. Arkadaşlar bu çok güzel bir şey. Bir de tekrar anlatıyorum. Bunun tozları var. Şöyle göstereyim. Elimi çekerse. Gördünüz mü? Bunlar işte yapay kar. Bu aslında eskiden bebek bezinde çişler nereye gidiyor? Çişler nasıl kuruyor? De- dediler işte.
Onun için bunlar böyle. Arkadaşlar. Şuradan biraz alayım. İşte bunlar şu an bebek bezinin içindeki tozlar. Tozu suyla karıştırdım, böyle bir şey oldu. Suya koyuyorsunuz. Bekliyor birkaç dakika. Hatta hemen oluyor var ya arkadaşlar. Hemen oluyor ama çok çok sulu oluyor. İşte kuruyunca da böyle bir şey oluyor. Böyle bir şey yok yahu. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın sakın. Görüşürüz. Bye.